Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak sabahımızı, birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Rızası için bir araya gelişimizi Mevlamız hatalarımızın, kusurlarımızın, günahlarımızın affına vesile eylesin inşallah. Ee, kıymetli kardeşlerim, bu hafta Şifa-i Şerif e, isimli eserimizin ikinci cildinden inşallah devam edeceğiz. Birinci e, cüzün, birinci cildin şöyle sonlarına doğru gelmiştik. Ee, birinci cildin sonlarına ve bugünkü başlayacağımız konu başlığımıza kadar e, Kadı İyaz Hazretleri uzunca bir e, boyutta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerini anlatıyor. Kur'an-ı Kerim mucizesiyle başlıyor. İsra Miraç olayıyla e, Efendimiz Aleyhisselam'ın parmaklarının arasından akan suyun e, işte onlarca, yüzlerce, belki binlerce insanı e, hem abdest almalarına hem efendim susuzluklarını gidermelerine vesile olması gibi birçok Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizesine değiniyor. E, merak eden kardeşlerimiz o bölüme inşallah müracaat etsinler. E, müsaadeniz olursa bugünkü dersimizde, sohbetimizde bana göre Kadı İyaz Hazretlerinin bu Şifa-i Şerif isimli eserinin en önemli bölümüne başlamış olacağız inşallah. Başlığımız şöyle olacak kardeşlerim. Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a iman ve itaat etmenin, sünnetine uymanın farz oluşu. Hani birçok sohbetimizde ifade ettik, dile getirdik. Kadı İyaz Hazretleri'nin bu eserinin bizim açımızdan önemi neydi? Ee, Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyye ekseninde Efendimiz Aleyhisselam'ı bize tanıtması. Yoksa şu anda tabiri caizse piyasada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına, efendim hizmetlerine, mucizelerine dair onlarca, yüzlerce, binlerce eser var. Ama bunlar içerisinde bizim açımızdan orijinal kabul edeceğimiz, Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyeden süzülerek bize mesajlar çıkaran çok fazla eser yok. Ee, daha çok böyle oryantalistlerin, daha çok şarkiyatçıların, batılı araştırmacıların Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı, Kur'an-ı Kerim'i, sünnet-i seniyyeyi değerlendirmeleri maalesef onlar üzerinden okumalar yapıldığı için Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine karşı menfi bir tavır da maalesef içimizde gelişiyor. Halbuki şimdi burada Kadı İyaz Hazretleri'nin de işaret edeceği üzere Efendimiz Aleyhisselam'ın bizim için değerini inşallah bundan sonraki derslerimizde daha yakından anlamış olacağız. Hemen Kadı İyaz Hazretleri Haşr suresinin yedinci ayet-i kerimesini bize hatırlatıyorlar. Estağfirullah. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا Nehakum anhu fentehu. Şimdi bu, bu ayeti kerimeyi biz Fatiha suresi gibi, İhlas-ı Şerif gibi, İnna a'tayna kel kevser suremiz gibi ezber bilmemiz gerekiyor. Haşr suresinin yedinci ayeti kerimesi. O size neyi verdiyse onu alın, neyden sizi yasakladıysa, nehyettiyse ondan da uzak durun. Efendim şimdi bu ayeti kerime bir efe, e, savaş e, sonrasında ganimetler dağıtılırken e, bu konuyla ilgili bu ayeti kerime indirilmiş. Dolayısıyla her konuda Allah Resulü Aleyhisselam'ın verdiğini almak durumunda değiliz. Böyle itirazlar da geliyor. Halbuki ulemamız o kadar güzel formülize etmişler ki ne buyuruyorlar ulemamız? Diyorlar ki sebebin hususi olması hükmün umumi olmasına engel değildir. Bir kardeşimiz savaş meydanında veya sonrasında taksimat yapılırken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın taksimatına rıza gösterecek, ne verdiyse alacak, ne, neyi yasakladıysa ondan uzak duracak. Ama namaza geldiği zaman diyecek ki ya Resulallah senin e, verdiğini almam, yasakladığından uzak durmam, savaş alanındaydı, namaz konusunda ben sana uymam. Böyle bir şey diyebilir mi? Ya bu bizim ilmen, ilmimize, ahlakımıza, aklımıza, zihnimize, her şeyimize ters olur. Hele hele ibadetle ilgili konularda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize neyi verdiyse onu almak, neyi yasakladıysa ondan kaçmak mecburiyetindeyiz. Ahlaki sahada, hatta günlük yaşantımızda büyüklerimizin, ulemamızın, evliyaullah'ın tercihi nedir? Yani oturmasında, kalkmasında, yürüyüşünde, yatarken, yemek yerken, bunlarda bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak gerekir ki, bugün hani hatırlayalım, düşünelim. Şöyle bir teşbihte, kıyaslamada hatamız olmaz inşallah. İşte bir şarkıcıyı, bir futbolcuyu bir gencimiz seviyorsa ne yapıyor? Onun işte posterini odasına asıyor. Onun saçı gibi saçını kestirmeye çalışıyor. Onun giydiği gibi <clears throat> giymeye, onun konuştuğu gibi konuşmaya çalışıyor ki onu kendisine bir efendim örnek olduğunu bu şekilde ortaya koymuş oluyor. E ben de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmem gerekiyor, ona itaat etmem gerekiyor. E onun gibi giyinmek istiyorum, onun gibi yatmak istiyorum, onun gibi yemek istiyorum, onun gibi efendim sakalım, saçım, elbisem, tercihlerim hep Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi olsun. Bunun bize ne zararı var? Zararı değil, bize kârı var. Neyi verdiyse Allah Resulü Aleyhisselam almak, neyden bizi yasakladıysa ondan da uzak durmak durumundayız. Tegabun suresinde de değerli kardeşlerim, Tegabün suresinin sekizinci ayeti kerimesinde Estağfirullah feaminu billahi ve rasulihi ve nurillezî enzelna. Allah Celle Celaluhu'ya, onun Resulüne ve indirdiğimiz nura iman edin. Bir defa Allah Resulü Aleyhisselam'ın bizim üzerimizdeki hakkı ona iman etmemiz. Şimdi burada Kur'an-ı Kerim'e nur deniliyor. Ee, ve Kur'an-ı Kerim'e imandan önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman zikrediliyor. Bu da çok önemli. Çünkü eğer Efendimiz Aleyhisselam'ın konumu tartışılır hale ve Efendimiz Aleyhisselam'dan bize gelen sünnet-i seniyyesi hadis-i şerifleri böyle şüpheli hale, bir şüpheli bir konuma getirilirse buradan varılmak istenen hedef Kur'an-ı Kerim de şüphelidir. Kur'an-ı Kerim hakkında da endişeler vardır. Aslında buraya varılmak isteniyor ama Kur'an-ı Kerim'e direkt saldırılar, direkt böyle efendim yani bunda şüphe var denildiği zaman artık kimse ona itibar etmiyor. Ama hadis-i şerifler üzerinden Kur'an-ı Kerim'e bir gönderme, bir saldırı, efendim onu bir itibarsızlaştırma maalesef bu dönemin, bu çağın en büyük oyunu değerli kardeşlerim. Biz Kur'an'ı bir nur yaptık ki onunla kullarımızdan dilediklerimize yol gösteriyoruz manasındaki Şura suresinin elli ikinci ayet-i kerimesinde bizlere hatırlatıyorlar Kadı İyaz Hazretleri. Fetih suresinin sekiz ve dokuzuncu ayet-i kerimelerinde de Estağfirullah İnna erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ litu'minu billahi ve rasulihi ve tuazziruhu ve tuvekkiruhu ve tusebbihuhu bukreten ve asila. Sadakallahul azim. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada tek tek vazifeleri, özellikleri, görevleri anlatılıyor. Muhakkak ki biz seni bir şahit olarak gönderdik. Efendimiz Aleyhisselam neye şahittir? Kur'an-ı Kerim'in indirilişine şahittir. Efendimiz Aleyhisselam ümmetinin imanına şahittir. Ama nasıl şahit olacak? Biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olacağız. Onun yolunu takip edeceğiz ki Efendimiz Aleyhisselam bize şahit olsun. Cennete, cehenneme, mahşer anına Efendimiz Aleyhisselam şahittir. E biz de onun şehadeti üzerinden imana kavuşuyoruz. Biz şu anda cenneti, cehennemi görmedik. Veya mahşer provasını tabiri caizse yaşamadık. Efendimiz Aleyhisselam zaman zaman <clears throat> burada da ifade etmeye çalışıyoruz. Hani bir gün namaz kıldırırken şöyle Mescid-i Nebevi'nin duvarına doğru Efendimiz Aleyhisselam biraz şöyle elini uzatmışlar, eğilir gibi olmuş o tarafa doğru. Bir müddet sonra böyle irkilmişler.
Demişler ki ya Resulallah, bu namazdaki bu halin <clears throat> hikmeti nedir? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki Cenab-ı Hak şu mescidin duvarında cenneti bana gösterdi. Öyle ki yani o uzandığım zaman orada bir salkım üzüm vardı. O üzümü almak için uzandım. Ama tam o esnada Cenab-ı Hak cehennemi bana müşahede ettirdi. Onun dehşetinden, o cehennemin kükreyişinden dolayı ister istemez irkildim buyuruyorlar. Şimdi bu bize değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselam'ın gözüyle şahit olduğumuz, biz onun gözüyle, onun şehadetiyle biz cennete cehenneme şahit oluyoruz şu anda. Efendimiz Aleyhisselam aynı zamanda nedir kardeşlerim? Mübeşşirdir. Cennetin yolunu bize müjdeleyendir. Ve neziran, nezirdir, uyarıcıdır. Kötü olan cehennem yolunu e, Yüce Mevlamızın rızasına uymayan konularda bizi uyarandır. Peki ne için gönderilmiş Efendimiz Aleyhisselam? لِتُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Sizler Allah Celle Celaluhu'ya ve onun Resulüne iman edesiniz diye gönderildi. Efendimiz Aleyhisselam'ın konumu sünnet-i seniyyesi tartışmalı, şüpheli, böyle ilimden, kesin bilgiden uzak bir durumdaysa biz Efendimiz Aleyhisselam'ın şahit olup oluşuna, mübeşşir oluşuna, nezir oluşuna ve onun vasıtasıyla Rabbimize iman meselesini nasıl netleştireceğiz? Bu konuda asla bir şüphe yok kardeşler. Yani hadis-i şerifler içerisinde efendim zayıfı vardır ki biz onlara hadis demeyelim de sözler, uydurma sözler, Efendimiz Aleyhisselam'a mal edilen mevzu dediğimiz e, sözler, bunların hepsi zaten sahihi, uydurması, zayıfı, meşhuru hangisi ise bunu zaten ulemamız ayıklamıştır Efendimiz Aleyhisselam'dan bize gelen e, hadis-i şeriflerin sıhhatini, derecesini hepsini belirlemişlerdir. Bugün bize düşen nedir? Hazır önümüzde efendim bulunan, tabiri caizse bize böyle hazır yenilmek üzere sunulan bu yemeği efendim usulünce yemeği başarabilmektir. Usulünce. Zaman zaman kürsüleri de ifade etmeye çalışıyorum. Şimdi dini istismar, Kur'an-ı Kerim'den ayet-i kerimeleri veya hadis-i şerifleri kendi beklentilerimiz doğrultusunda kullanmak, sadece buradan para devşirmek, sadece buradan güç devşirmekle de olmuyor kardeşler. Kardeşimiz eline bir yapım, e, takvim yaprağını alıyor. Şimdi burada birisi yazmış. İşte altına da hadis-i şerif yazmış. Gerçekten bu hadis-i şerif mi? Gerçekten sahih kaynaklarımızda var mı? Bu hadis-i şerifin muhatabı, bağlamı, işte siyakı, sibakı nedir? Özel birilerine mi söylenmiştir? Bunları hiç böyle araştırma, sorgulama gereği hissetmeden kardeşimiz bunu yüzde yüz sahih bir hadis-i şerif gibi kabul ediyor ve reklam yapmaya başlıyor. İşte sosyal medyadan paylaşıyor. Gittiği her ortamda diyor ki ben filan takvim yaprağımdan okudum ki şöyle bir hadis-i şerif var. E bu da hadis-i şeriflere tabirimi mazur görün.
Bir ihanet değil mi kardeşim? Şimdi sıhhatini bilmediğimiz, gerçekten Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek ağızlarından bize ulaşıp ulaşmadığını bilmediğimiz bir sözü Efendimiz Aleyhisselam'a mal etmek, Allah korusun. Men kezebe aleyye mutaammiden felyetebevve mek'adehu minen nar hadis-i şerifine muhatap olmamıza ve sebep olmaz mı? Kim benim adıma yalan uydurursa cehennemdeki yerini hazırlasın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. E bu da bir iyi, iyi niyetle yapıyoruz hocam. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifleri, sünneti yayılsın. E her zaman iyi niyet bizi kurtarmıyor işte. Her zaman iyi niyet bizi kurtarmıyor. Efendimiz Aleyhisselam'a e, onun kanalıyla Rabbimize iman etmemiz için onun şahitliği, mübeşşir ve nezir oluşu Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine karşı, sünnet-i seniyyeye karşı bizim tavrımızla da alakalı bir şey. Yine Araf suresinin yüz elli sekizinci ayet-i kerimesinde Yüce Mevlamız buyuruyorlar ki, şöyle söyle, ey insanlar, elbette ben göklerin ve yerin sahibi olan, kendisinden başka ilah bulunmayan, dirilten ve öldüren Allah'ın hepinize birden gönderdiği elçisiyim. Diğer peygamberlerimiz, onlar bizim de peygamberimiz, İsa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam veya diğerleri İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam, onlar yerel peygamberlerdi, bölgesel peygamberlerdi. Ama Yüce Mevlamız burada inni Resulullahi ileykum cemiyan. Ey insanlar, hepinize birden topluca gönderilmiş peygamberinizin. Öyleyse Allah'a iman edin, Allah'a ve onun sözlerine iman eden o ümmi peygambere de iman edin ve ona uyun ki doğru yolu bulasınız. Peki Efendimiz Aleyhisselam, madem hadis-i şerifler, sünnet, sünnet dediğimiz mefhum şüphelerle dolu, biz Efendimiz Aleyhisselam'a nasıl tabi olacağız? Nasıl uyacağız? Ve uymamız mümkün olmayan böyle bir durumda Rabbimiz bizden ona tabi olmamızı, uymamızı isteyecek. Böyle bir şey ne akla ne de ilme mümkün değil kardeşlerim. Kaldı ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, biliyoruz ki biz geçmişte yapmış olabileceği, yani peygamber olmadan önce yapmış olabileceği zelleleri, hataları itibariyle veya peygamber olduktan sonraki süreçte kul olarak, beşer olarak böyle düşebileceği hatalar diyelim. Çünkü günah diyemiyoruz onlara da. Bunlar itibariyle affedilmiş bir peygamber. Böyle bir peygamberden, böyle bir efendim konumdaki Allah Resulü'nden bize ulaşan sünnetine karşı tavır almak ne aklen ne ilmen efendim aslında e, bizim açımızdan mümkün olmayan bir tavır olmalı ama maalesef içimize e, bu tür şüpheleri sokmaya çalışıyorlar. Şimdi Fetih Suresinin yine on üçüncü ayet-i kerimesinde وَمَنْ لَمْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ, kim Allah'a ve onun Resulüne iman etmez ise فَاِنَّا اَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا, muhakkak ki biz kafirler için Bir ateş hazırladık buyruluyor. E şimdi iman ediyoruz. Ya Resulallah sen Allah'ın kulu ve Resulüsün diyoruz. Ama diyoruz ki benim kadar Kur'an-ı Kerim hakkında konuşmaya senin hakkın yok diyoruz. Ne yaman bir çelişkidir. Adam şimdi diyor ki Kur'an-ı Kerim'i anlamak için sünnete ihtiyaç yok. Herkes açsın. Kur'an mubindir, açık bir kitaptır. Herkes açsın, okusun, anlasın, yaşasın diyor. İyi de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliğ görevinin dışındaki tebyin görevi, üsve-i hasene olma, en güzel örnek olma görevi ne oldu o zaman? O zaman Allah Resulü Aleyhisselam'a ne gerek vardı ki? Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i bir dağın tepesine indirirdi. Herkes giderdi oradan alırdı. Kendi canı nasıl istiyorsa, gönlü nasıl istiyorsa öylece yaşardı. Halbuki burada Kadı İyaz Hazretlerinin de hatırlattığı üzere Cibril hadisi olarak bilinen bu hadis-i şerife de bir dikkatlerinizi çekmek istiyorum kardeşlerim. Cibril hadisi e, iyi anlamamız, iyi tahlil etmemiz gereken bir hadistir. İşte İmam Buhari Hazretlerinin, İmam Müslim Hazretlerinin en sahih, en güvenilir hadis kaynaklarımızın birinde birinci hadis-i şerifidir. Birisinde de belki üçüncü, beşinci hadis-i şerifidir ama en başta yer verdikleri hadis, hadis-i şeriflerden bir tanesi. Hazreti Ömer Efendimiz'den bize ulaşmış malum. Ee, birisi yani yoldan geldiği anlaşılan ama üzerinde yolculuk emareleri bulunmayan, işte saçına kadar tarif ediyor Hazreti Ömer Efendimiz veya diğer sahabe-i kiram efendilerimiz. Bembeyaz elbiseler giymiş, efendim çok şık giyimli diyelim, yoldan geldiği anlaşılıyor. Kimsenin de tanımadığı bir, birisi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiram efendilerimizle otururken dizleri Efendimiz Aleyhisselam'ın dizlerine değecek kadar Efendimizin önünde talebe oluyor tabiri caizse. Dizi dizine e, değecek şekilde Efendimiz Aleyhisselam'ın önüne oturuyorlar ve sormaya başlıyor. Mel imanu ya Resulallah. İman nedir ey Allah'ın Resulü? Efendimiz Aleyhisselam Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, efendim ahiret gününe, kazaya, kadere, şuna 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 iman etmendir. E şimdi soruyor bu kişi, ondan sonra da sadakte buyuruyor. Doğru söyledin diyor. Şimdi enteresandır değil mi? Yani kişi bilmediği şeyi sorar. E şimdi hem soruyor hem de Efendimiz Aleyhisselam cevap verince doğruluyor. Doğru söyledin diyor. Peki mel İslamu ya Resulallah. İslam nedir ey Allah'ın Resulü? İşte kelime-i şehadet getirmendir, namaz kılmandır, oruç tutmandır, zekat vermendir, hacca gitmendir. Yani İslam'ın omurgasını, temel esaslarını Efendimiz Aleyhisselam zikrediyorlar. Yine o gelen kişi doğru söyledin buyuruyor. Şimdi sahabe-i kiram şaşırıyorlar. Allah Allah. Hem soruyor hem de doğru söyledin diye tasdik ediyor. Mel ihsanu ya Resulallah. İhsan nedir ey Allah'ın Resulü?
En ta'budallâhe keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerake. Cenab-ı Hakk'ı görüyormuş gibi ona ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni her halinde görüyor. görüyor. Bu şuura, bu efendim bilinç düzeyine ulaşarak Cenab-ı Hakk'a ibadet etmendir. İşte bizim tasavvuf dediğimiz daha ince anlayışla, daha hassas dengelerle Cenab-ı Hakk'a kulluk etme anlayışımızın temeli burası işte. E, iman hepimize lazım, İslam hepimize lazım. İhsan boyutunda irfani tarafımızı, o bilinçli halimizi daha yüksek tutarak Cenab-ı Hakk'a kulluk etmek, ihlası merkeze alarak, riyadan, her türlü e, kalbi hastalıklardan kurtularak Cenab-ı Hakk'a ibadet etmeyi ifade eden kavram işte bu. Şimdi Cibril hadisinde biz neyi görüyoruz? Dini mübini İslam'ı Cenab-ı Hak'tan alan, vahyi alıp Cenab-ı Hak'tan alıp Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a getiren Cebrail Aleyhisselam kimin talebesi oluyor kardeşler? Allah Resulü Aleyhisselam'ın talebesi oluyor. Allah Resulü Aleyhisselam'ın talebesi oluyor. Biz buradan şu mesajı çıkarmalıyız kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselam'ın dizinin dibine oturmayan her kim varsa, Ebu Cehil Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gördü. Hatta doğduğundan beri belki Efendimiz Aleyhisselam'ı tanıyordu. Efendimiz Aleyhisselam'ın yakın da akrabasıydı. Evleri karşı karşıyaydı. Efendimiz Aleyhisselam'ın peygamber olduğuna sizden bizden belki daha fazla şahitlik edecek durumdaydı. Ama kapanan gözleri, işte diyelim makamından, mevkisinden, beklentisinden dolayı kapanan gözleri onun Allah Resulü olduğunu görmesine mani oldu kardeşler. Onun dizinin dibine talebe olmadığı için Ebu Cehil çıktı piyasaya. Veya Velid bin Mughire Efendimiz Aleyhisselam'ın Allah Resulü olduğunu bilmiyor muydu? Ama onun talebeliğini, onun rehberliğini kabul etmediği için Velid bin Mughire oldu. Şimdi bugün bir Müslümana, bir mümine yakışan tavır, sünnet-i seniyye, hadis-i şerifler konusunda böyle toptan kabul edelim, ne geldiyse bize hepsini kabul edelim. Bu da olmamalı. Hepsini toptan reddedelim. Bu da olmamalı. Şimdi bu savurganlık, savrulmuşluk hali öyle bir noktaya geldi ki kardeşlerim, zaman zaman böyle sosyal medyalar üzerinden veya televizyon ekranları üzerinden artık şu cümlelere şahit oluyoruz. Bir efendim e, güya dinde işte ilim sahibi olduğunu iddia eden kişi ne diyor? Diyor ki Kur'an-ı Kerim'in her tarafına eyvallah. Ama Kehf suresinde <coughs> efendim Hızır olduğu söylenen, Hızır Aleyhisselam olduğu söylenen kişi efendim bir çocuğu öldürüyor.
Ve orada diyor ki fehaşina diyor, değil mi hocam? Fehaşina diyor. Biz korktuk diyor. Yani bir korku üzerine diyor. Elinizde bir delil yok. Bu çocuk daha diyor günah işlememiş bir çocuk. Ne yapalım? Ya bu ayetler diyor tarihsel idi. Tamam o şeyler dursun ama bu çocuğu öldürmeyle ilgili ayetleri buradan çıkartalım biz diyor. Yani bunu söyleyen caddede, sokakta gezen sıradan bir insan değil. Veya şimdi son dönemlerde ne duyuyoruz? Diyor ki din bize diyor, bak hadis-i şeriflerle ilgili şüpheler vardı ya, iki yüz üç yüz sene sonra yazılmıştı, işte bunun sahihi zayıfı vardı filan. Bu söylemler nereye geldi? Adam tefsir alanında uzmanlaşmış bir zat, bir kişi ne diyor? Diyor ki dindeki ihtilafların kaynağı bize diyor kitap olarak, bu Kur'an'ın bize kitap olarak gelmesi diyor. Keşke kitap olarak gelmeyeydi de diyor, ümmet arasında bu kadar ihtilaf olmasaydı diyor. Yani bu savurganlık, savrulmuşluk halinin bir sonu yok kardeşim. Buradan nasıl bu efendim bataklıktan diyelim tabiri caizse nasıl kurtulabiliriz? İşte ulemamızın, büyüklerimizin sınırlarını çizdikleri ilkeler bellidir. Hangi hadis-i şerifler hangi sahada bizim için hüccettir, delildir, bunların tek tek hepsini tespit etmişler, eğrisini doğrusunu birbirinden ayıklamışlar. E bugün kardeşimiz biraz zahmet edecek, zahmet gösterecek. Efendim sahih hadis kaynaklarımıza ulaşacak. Bu hadis-i şeriflerle ilgili alimlerimizin yorumları, değerlendirmeleri neyse bunların peşine düşecek. Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetini, sahih hadislerine dayanan sünnetini tespit edip yaşayacak. Mesele bu kadar. Ama buna bile zahmet göstermeyin. Efendim birisi bahsettiğim gibi ta- takvim yaprağından veya sosyal medyadan birisi altına bir hadis-i şerif yazıyor. Hatta şunu da ifade edeyim. Yani bu öyle bir alan ki hadis-i şerifler alanı, öyle bir alan ki değerli kardeşlerim, e, hangi kitaptan, hangi hadis-i şerifi veya hangi söz hadistir değildir, bununla ilgili gerçekten ilmi bir birikimin, e, bizde bir melekenin kesbedilmesi gerekiyor ki hadisler konusunda biz konuşabilelim. Şimdi bizim tasavvuf kaynaklarımız içerisinde bir hocamızın şöyle enteresan bir tespitini hatırlıyorum. Bunu paylaşarak sohbetimi bitireyim. Mesela Abdülkadir Geylani Hazretlerinin diyelim Fethur Rabbani isimli bir eseri var. Meşhur bir eseridir. Fethur Rabbani'de e, ulemamız araştırmışlar. Burada geçen hadislerin, hadis-i şeriflerin ne kadarı sahihtir, zayıftır, acaba uydurma hadis-i şerifler, hadisler var mı gibi araştırma yapıyor. Hocamızın şöyle bir şey dikkatini çekiyor. Şimdi Abdülkadir Geylani Hazretlerinin geleneği Kadiri yoludur değil mi? Kadiri tarikatının piridir Abdülkadir Geylani Hazretleri.
Bu geleneği devam ettiren ulema, Fethur eskiden tabi böyle bilgisayarlar, kes kopyala yapıştır, işte fotokopi makineleri, cihazlar, böyle bir şeyler yok. Eliyle efendim eserler çoğaltılıyor, insanların elleriyle eserler çoğaltılıyor. Şimdi kişi ne yapıyor? Hadisi şerif veya Hadisi Abdülkadir Geylani ifadesini kısaltabilmek için oraya hadis yazıyor. Şimdi kardeşimiz zamanla diyelim bir nesil, iki nesil, üç nesil sonra Abdülkadir Geylani Hazretlerinin sözü diye nakledilen bu sözü Peygamber Efendimizin hadis-i şerifidir diye anlamaya başlıyor. Bak kırılma, bir kırılma, iki nesil, üç nesil sonraki kırılmalar artık diyor ki şimdi bazı alimlerimiz ya Abdülkadir Geylani Hazretleri şöyle böyle alim diyorsunuz ama içinde bir sürü uydurma hadis var diyor. İyi de kardeşim orada geçen hadis ifadesi e, hadisi, hadisi Resulil, Resulillah değil ki. Hadisi Abdülkadir Geylani diye oraya kaydetmiş bunu kaydeden. Bunu biz anlamakta sıkıntı çekiyorsa Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin veya bu eseri yazan kişinin suçu vebali nedir yani? Bu çok gerçekten ince bir sezgiyi, ince bir anlayışı gerektiren bir saha. O yüzden değerli kardeşlerim, biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesine, hadis-i şeriflerine karşı ne olur? Asla bir menfi tavır içerisinde olmayalım. Ki böyle olursa Yüce Rabbimizin kelamını da layık olduğu şekilde, olması gerektiği şekilde anlamaktan e, fersah fersah, fersah uzak noktalara savrulu veririz. Cenab-ı Hak böyle bir duruma düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin.
Amin.
Cenab-ı Hak hakkı hak bilip hakka uyan, batılı batıl bilip batıldan sakınan, sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından eylesin. Mevlamız hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimizi en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin.
Amin.
Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.